Sevgili Muhittin Ceyhun, Arapça kökenli olan isminiz Muhittin, dini güçlendiren, ihya eden anlamına gelmektedir. Manevi yönünüz güçlü, sabit, sağlamcı ve güvenilirsiniz. Ayın etkisinde olan isminiz evrenden aldığınız enerjiyi çok iyi dağıtmanızı sağlıyor. Doğuştan anaçsınız. Sevdikleriniz için her şeyi yaparsınız. Sizin için işkolik diyebiliriz. Kendinize güveniniz tamdır. Başaramayacağınız şey yok gibidir. Ticari zekanız gelişmiştir. Parayı nereden kazanacağınızı çok iyi biliyorsunuz. Sürekli hareket halinde olmak istersiniz. Aşkta ise oldukça hassas ve duygusal bir yapıdasınız. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Sakin ve durağansınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz. İsminiz sizde ticari, muhakeme ve iyi bir sorumluluk duygusuyla mutlu, çok yönlü bir doğa yaratır ve halkla ilişkilerde güven pozisyonlarında dostane ilişkiler kurmanıza olanak tanır. Çabalarınızı sistematik hale getirmek sizin için kolay olmasa da kısa sürede çok şey başarma yeteneğine sahip zeki ve hızlı bir zihniniz var. Müzikal ve sanatsal çizgilerde kendinizi ifade edebilirsiniz. Eğlence ve kültür sanat dünyasından insanlarla tanışma ve kaynaşma arzusu içerisindesiniz. Aynı zamanda ev ve aile sevginiz var. Yakın ilişki içinde anlayış, şefkat gösterebilirsiniz. Çevrenizdekiler cömertliğinizden ve ilgi alanlarınızdan etkilenirler. Dengeli bir isim olmasına rağmen bazen endişelenmeye ve çabalarınızı organize etmekte zorlanabilirsiniz. Türkçe kökenli olan isminiz Ceyhun, Tevrat'a göre cennetin dört nehrinden biri anlamına gelmektedir. Orta Asya'da Amu Derya'ya Arap ve Faslıların vermiş olduğu isimdir. Orta Asya'nın en uzun nehridir. Yaratıcı özellikleriniz gelişmiş, eğlenceli ve iletişim bakımından güçlüsünüz. Aynı zamanda aynı anda birkaç işle uğraşan, dikkatleri çabuk dağılan ve sıkılan canlı ve neşeli bir kişiliksiniz. Özellikle el becerileriniz kuvvetlidir. Kendinizi zaman zaman eksik hissedebilir ve eksik yönlerinizi bulmaya çalışma isteğiniz sizi sürekli bir arayışa itebilir. Değişim sizin için kaçınılmazdır. Sabırsız olmanız en büyük eksiğiniz sayılabilir. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. Güzel sanatlara ilgili ve duygusalsınız. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal değişimleriniz olabilir. Geçmişteki izleri sürekli yaşarsınız. Geçmişi asla unutmazsınız. Güçlü bir kişiliksiniz. Sakin ve durağansınız. Durgun görünümlü, işlerini ağırdan alan bir görüntü veriyorsunuz. Üstün güçlere sahip ve sağduyulusunuz.
İsminiz sizi pratik, sistematik ve eksiksiz, eksiksiz yapıyor. Esnek ve anlık hareket etme yeteneğinizi biraz sınırlayabilir. Liderlik, zeki ve çözümleyici yetenekleriniz ve örgütsel becerileriniz bulunuyor. Matematiksel olarak ustasınız. Defter tutma, muhasebe veya teknik araştırma gibi ayrıntılı nitelikteki işlerde sabırlısınız. Özellikle maddi eşyalarınız konusunda sahip olduğunuz her şeyi iyi durumda tutarsınız ve kişisel bütçenizi çok dikkatli bir şekilde yaparsınız. Yeni ve alışılmadık fikirlere şüpheyle yaklaşma eğilimindesiniz. İsminizin ciddi ve sorumlu nitelikleri nedeniyle mizah duygusunu ve hayata iyimser bakış açınızı geliştirmelisiniz. Bazı yönlerden başkalarına aşırı duygusal ve sempatik değilsiniz. Bazen kurnaz ve materyalist olabilirsiniz. Arkadaşlarınız ve ortaklarınız sizinle ilişkilerinde duygu ve sempati eksikliğinizi fark edebilir. Durumların pratik tarafını görüyorsunuz. Problemlerle objektif, mantıklı ve sistematik bir şekilde ilgilenme eğilimindesiniz. Başkalarına zor durumlarda bu şekilde yardım edebilirsiniz. Size yakın olanlara karşı düşünceli olmaya ve sevgi göstermeye çalışmalısınız. Başkalarına olan minnettarlığınızı söyledikleriniz yerine onlar için yaptıklarınızla ifade edersiniz. İlgi alanlarınız ve hobileriniz genellikle pratik, teknik veya bilimsel çizgiler üzerindedir. Muhittin ve Ceyhun isminizin ortak özellikleri. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Çok ışıklısınız, etrafınıza ışık saçıyorsunuz. Araştırmacı, dikkatli, bilgili ve bilgesiniz. Projeci, entelektüel, iddialı, sabit fikirli, umutlu, açık görüşlü, sağlam duruşlu, sarsılmaz bir kişiliğiniz var. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Ancak fazlaca inatçısınız. Hep kendi bildiklerinizin olmasını istersiniz. Bu özelliğinizden dolayı çevrenizdekilerle sık sık tartışmalar yaşayabilirsiniz ve sizi anlamakta zorlanabilirler. Negatif özelliklerinizde yıkıcılık, karamsarlık, zihinsel depresyon görülebilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve yüksek amaçlarınız fazla. Derin ruh dünyasına sahipsiniz. Görevinizin bilincindesiniz. Yetenekli, sadakatli, tutkulu ve şifacısınız. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Zaman zaman sakinlik, sessizlik, durgunluk, dinginlik ve Yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Açık havada bir deniz kenarında olmak sizi ruhen rahatlatır. Kaybolan özelliklerinizde sürekli bir arayış içine girebilir, şüphe ve güvensizlik duyabilir, özgüveninizi kaybedebilir, aşırı duygusal olabilir ve gerçekleşmesi zor hayaller kurabilirsiniz. Arzu ve isteklerinizde bazen değişiklik yaşayabilirsiniz. Asaletli, özerk, alçak gönüllü ve vizyonlusunuz. Ruhsal enerji, sanatçı kişilik, düşünce ve tolerans özellikleriniz mevcut. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Epeyce idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analizler için isim, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com mail adresimizden bize yazarak özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve konuları kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Diğer isimlerin özelliklerinden haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.